Handan'la İşte Bizim Hikayemizin özel bir bölümündeyiz. Yanımda eski bir dostum sevgili Cengiz Korkmaz. Hoş geldin diyeceğim ama evet.
Ben diyeyim, Dekon'a hoş geldiniz. Belki şimdi soracaksın ne yaptınız, ne ettiniz diye.
Arkadaş yani o dönemde neyine güvendin de global sahaya çıktın?
Kolay olanı ve herkesin yaptığını yaptığınız zaman sıradanlaşıyorsunuz.
Bir Türk firması olarak sana kazandıran ne oldu?
Bizim en büyük avantajımız dirayetimiz, azmimiz.
Ya işte bu sefer galiba batırdık, bitti dediğin an.
Avrupa'da bir şirket olsa şu ana kadar 10 kere batardı.
Türkiye'de MICE sektörü sence nerede?
Trend nereye gidiyor dersen trend büyüyor.
Yemek yapmayı seviyor musun?
Yemeği daha çok seviyorum.
Hemen bir soru daha ekleyeyim. Senin tatil anlayışın nasıl?
Egzotik bir yere gideyim de deniz, güneş, kumda kalayım falan.
Peki şimdi zor sorulara geliyorum. Senin için çalıştım.
Eyvah.
Bir gün turizm dünyada bitti. Ne iş yaparsın?
Eyvah.
Sence senin arkandan ne derler? Ne denmesini istersin?
Ya bu adam da böyle bir adamdı diyebiliyorlarsa eğer mutlu olurum.
Bu yoğunluğun arasında böyle küçük kahve sohbetleri benim için çok önemli. Bol kahkahalı ve bol seyahatli günler.